Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi beş Kasım Cumartesi Adana At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Adana'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat dördü çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat altıda dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat dördü çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar, burada dört numara Real Chen Kadir Demirel'le banko diyeceğim. dört numara Real Change Kadir Demirel'le banko diyeceğim arkadaşlar. Saat beşe çeyrek kala ikinci koşu birinci altılı ikinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar, buradaki atım bir numara Baba Başkan Serdar Yıldız'la. Daha sonra üç numara Katı Reis Fesi Çetin Baş'la. bir üç. Saat beşi çeyrek geçe üçüncü koşu birinci altılı üçüncü ayağıdır. Şartlı iki, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar, buradaki atım bir numara Fast Pilot Mert Gökalp Arslan'la. Her ne kadar altmış kilo koşsa takip atımdır. Daha sonra dört numara Rosa Lüksemburg Mehmet Salih Çelik'le. yedi numara Sola Emperor Müslüm Çelik'le. üç numara Eliniza Serdar Yıldız'la ve beş numara Lyon Burak diyeceğim Nizamettin Demir'le. bir, dört, yedi, üç ve beşlik arkadaşlar. Saat altıda dördüncü koşu ikinci altılıyan başlar. Birinci altılıyan dördüncü ayağıdır. Handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar buraya katın bir numara Termeli Kız Fesli Çetinbaş'la. Daha sonra beş numara Cihan'ın Gülü Mehmet Salih Çelik'le. yedi, yedi numara Yaban Arısı Mehmet Keskin'le. sekiz numara Melike Nur Müslüm Çelik'le. üç numara Porsu Kız Kadir Demirel'le. iki numara Harput Ateşi Eray Çizik'le. on numara Güneşin Gülü Ali Kaçmaz'la. yedi numara, pardon özür dilerim arkadaşlar. dokuz numara Kuzey Sena Serdar Yıldız'la. dört numara Erciş Güzeli Mert Gökalp Arslan'la. Yani burayı haş yaptım arkadaşlar. Burayı haş yaptık. Saat altı buçukta beşinci koşu. Birinci altılı beşinci ayağıdır. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Golden Sixty Mehmet Salih Çelik'le Alternatif Bankom'dur. dört numara Golden Sixty Mehmet Salih Çelik'le Alternatif Bankom'dur. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği iki numara Seneka Pesi Çetinbaş'la. Daha sonra yedi numara Merkan Desir Mert Ali Solmaz'la, nasıl okunuyorsa arkadaşlar. bir numara Angel in the Show Kadir Demirel'le. üç numara Bold Strike Ahmet Çelik'le.
altı numara El Queen Fesih Çetin'le, pardon özür dilerim Furkan Çetin'le, sekiz numara Oblivion Ali Kaçmaz'la ve son olarak da dokuz numara Gutlet diyeceğim Müslüm Çelik'le. dört alternatif bakımımızdır. Ya dört numara Golden Sixty tek atacağız ya da çok at arkadaşlar. dört alternatif bakımımızdır. Rakip iki, yedi, bir, üç, altı, sekiz ve dokuz dedim arkadaşlar. Saat yedide altıncı koşu. Birinci altıgen son ayağıdır. Kısa vade dokuz, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar dört numara İsyan Ateşi Eray Çizik'le banko diyeceğim. dört numara İsyan Ateşi Eray Çizik'le bankomuzdur. Saat yedi buçukta yedinci koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Nisan Hatırası Eray Çizik'le alternatif bakımdır. Çıktığı gibi bitirebilir. Kendisini önde rahatsız edecek bir safkan yok, yoktur arkadaşlar. dört numara Nisan Hatırası Eray Çizik'le alternatif bakımdır. Öncelik rakibi yarış gören dört numara Wine of Day Ali Kaçmaz'la. Bir alternatif bakımdır. Önce rakibi dört dik. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bizi bundan on bir gün evvel yatıran üç numara Kumteper Müslüm Çelik'le, yedi numara Yakarca İsmail Yıldırım'la ve iki numara Trader'ı Ahmet Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Bir alternatif bakımdır. Önce rakibi dört dedik. Bir çizgi çektik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız üç, yedi ve ikiyi değerlendirebilir. Saat sekizde sekizinci koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada da dört numara Enderat Ahmet Çelik'le alternatif bakımdır. dört numara Enderat Ahmet Çelik'le alternatif bakımdır. Güvenme arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği iki numara Çelik Çapan Serdar Yıldız'la. Daha sonra bir numara Akmanoğlu Mehmet Nuri Sukar'la. altı numara Kral Beben Fesih Çetinbaş'la. dört Alternatif Bankom'dur. Bir çizgi çektik. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği iki Çelik Çapar, bir numara Akmanoğlu ve altı numara Kral Beben'i değerlendirebilir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız geriye kalan dört safkanda yazarak aş yapabilir. Saat sekiz buçukta dokuzuncu koşu altı gram son ayağıdır. Şartlı üç, dört ekor Araplar, iki metre kum. Arkadaşlar dört numara Arifcan Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. dört numara Arifcan Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip önereceğim. iki numara Bükeş. Küçük ağaçlardan Mehmet Salih Çelik'i yazacağız arkadaşlar. dört numara Arifcan alternatif bankomdur. Rakip iki numara Bükeş dedik. Güvenmeyen arkadaşlarımız iki numara Bükeş'i Arifcan'ın yanına yazabilir. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şayet iki numara Bükeş olmamış olsaydı bu dört numara Arifcan'ı da sizlere direkt bank olarak önerirdim. Ama bu çelik ağaçlar olduğu yerde biraz korkacağız arkadaşlar. Ondan dolayı yanına çelik ağaçların en küçüğünü yazdım. iki numara Bükeş'e. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Sizlere iki banko, iki tane net banko, bir, iki, üç tane de dört tane de alternatif banko önerdim arkadaşlar. Yani dokuz koşulu programda, dokuz koşulu programda arkadaşlar iki net bankomuz var. dört tane de alternatif bankomuz var. üç yerde biraz kalabalık tuttuk. Tabi alternatif banko önerdiğim yerlerde örneğin Ender At'ın olduğu yerde arkadaşlar normal şartlarda Ender At'ın bu grubu geçmesi lazım. Takip atımdır. Satış koşusudur. Ondan dolayı şey yaptım arkadaşlar. Yanına at önerdim. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.